Tamam, o zaman giriş konuşmasını yapıyorum.
Yap kanka.
Ay, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ağzına sıçayım. Giriş konuşman böyle mi ya?
Ne lan?
<laughs> Geğirerek mi başlıyorsun?
Nasıl? Geğirmedim lan. Nefes aldım oğlum, sakin ol.
Oğlum nefes alman böyleyse yani geğirmen nasıl bilmiyorum artık.
<laughs>
Hadi başla başla.
Sesi şeytan tüyü eskisi.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Pacify oynayacağız bugün. İnceleme yapmıştık. Ömer'le beraber iki kişiydik. Başaramadık. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın ama?
<laughs> Ama bugün gurur var ve yanımızda Naz var. 4 kişiyiz bugün. Evet.
Enerji.
Enerji.
Selamünaleyküm.
Enerji.
Nerede?
Hoş geldiniz arkadaşlar. 4 kişi deneyeceğiz bugün.
Hoş.
Ömer, ben, Naz ve Gurur. Korkunç şeylerden korkmayan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Birazdan göreceğiz.
Evet, başlatıyorum.
Yok yok, Pacify korkunç ya.
Tamam, başlattım. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun.
Başlat bakalım.
Okay, this is the place.
Korkunç değil bu arada.
Find a way in.
Hı hı, değil.
Devour daha korkunç.
Değil, evet değil.
Ay sesi çok yüksekmiş.
Evet. Arkadaşlar, PL fener açıp kapatıyoruz. Hadi girelim.
Canın sağ olsun.
Aynen. Bura anahtar istiyordu değil mi? Doğru.
Canın sağ
Evet.
Şimdi ayrılalım,
olsun.
Diğer taraftan gireceğiz.
anahtar arayalım.
Ben sesi biraz kısacağım ya.
Şeyle miydi? Ben nereden gideceğimizi biliyorum. Daha önce oynamayan varsa gelsin benimle.
Ben de biliyorum.
Bak lobide şeyde burada biri var. Sen kimsin?
Ben mi?
Hayır. Başladığımız yerde AFK biri var da.
Seke sek...
Sen kimsin?
Ha, seke seke biri geldi yanıma.
Gel
Check the side of the
Oo.
benimle.
house. Looks like there's an entrance into the basement.
Oradan gitme gel.
Nereden gideceğiz? İndim bile ya.
Aa yenge enerji mi dedi?
Evet, enerji diyor yengen. Gel gel.
<gasps>
Gel. Al. Yengenle konuş Naz, al. Al al. Şey de var gel.
Enerji.
Ömer de var gel. Seni istiyor Ömer. Tamam gel bir gel. Gidersin.
<laughs>
Tamam bir gel, cıbıl olsun al. Selam. Selam de git. Enerji de enerji demeni duydular.
Ben de diyorum. Allah'ım. Enerji.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Bu gülüşlerde hiç enerji alamadım.
Ben baba ben ya.
Abi beni
Ya
Abi bir şey diyeceğim.
kaybetmeyin.
enerji.
Abi
Kahkaha atmanız lazımdı.
itemleri neyle alıyoruz?
Direkt sol alıyorsun.
Mouse'un sol tuşuyla.
Abi basıyorum almıyor odunları.
Almıştır.
Bir tane vardır ya sende. Ben aldım odun.
Gel bakayım.
Yengeniz.
Yukarıda gözüküyor.
Şey nerede gözüküyor ne?
Ciddi.
Ayakacı. Şey nerede gözüküyor? İtemler.
Şimdi ben sizin sesinizi ayarlayacağım arkadaşlar. Teker teker sesler misiniz bana?
Sol üstte gözüküyor.
Bana teker teker sesler misiniz?
Ayakacı. Ses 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 ses.
Ses ses
Alo.
Tamam.
ses ses ses. Alo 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 alo.
Tamam. Ömer'in sesini yapalım.
Alo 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 alo.
Enerji.
Ya
Ha,
Alo.
İbrahim bana şarkı alır mısın?
Ya Engin bana şarkı al.
Yenge öyle
Olur aşkım.
tamamdır.
girseydi ya. İbrahim bana şarkı alır mısın?
Evet, anahtar buldunuz mu?
Hoş geldin.
Abi ben hiçbir şey bulamadım.
Seni sevmek kolay değil.
Ömer bence ilk önce ayin yapacağımız yeri bulalım ya. Dur.
Ayin yapılacak yeri ben biliyorum.
Tamam.
Bir dakika bakalım ne tarafta.
Aa,
Ben bu oyunun kitabını yazarım ya.
Ben de biliyorum abi.
Kaç kere oynadım da bitiremedim.
ses gitti.
Bitireceğiz beraber inşallah. Dur bakalım. Bu ayin yapacağımız yer burada bir yerdeydi galiba. Bodrum katı anahtarını.
Ben götüreyim. Sen misin
Anahtarla
Ha,
abi bu?
açıyorduk. Anahtarla açıyorduk.
Bodrum katı anahtarıyla mı açıyorduk?
Anahtarla. Evet.
Evet ama önce üste çıkmamız lazım. Ben de gelin civcivlerim.
Tamam o zaman üst kata çıkalım gelin.
Hadi gelin çık. Burada karıyı görürseniz korkmayın. Şu an hiçbir şey yapmıyor.
Aa burada.
Ne haber lan?
Dur bakalım.
Ufaklık ne haber lan?
Abi, <gasps>
Oğlum nereye gittiniz?
Lan çekil
no.
Ben tek kaldım.
oğlum.
Heh,
Bu
Ne olduğunu kolay bir şekilde açıklamaya başlayamam.
geldim. Hay bismillah.
Eşimi kaybettim, evlat edindiğim kızım da kötülüğün eline düştü falan filan.
İnşallah bir şey yapmaz. Ha bebek buldum lan.
Bence biraz sevgiye ihtiyacı var.
Dur. Abi anahtar arayalım.
Aha lan.
Dur yukarı çıkalım.
Anahtar buldum, anahtar buldum ben.
Ana. Tamam sen
Ne anahtarı?
Salon anahtarı buldum.
gel, ben de yanımda salon burada. Gel burayı aç. Gel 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 gel.
Neredesin abi?
Ha burası üst kattayım gel.
Abi üst katta. Üst kattayım ben de.
Merdivenden çık. Bak şey veriyorum, sinyal veriyorum.
Üst katta değilsin.
Aa, açtın işte. Sen açmadın mı?
Abi ben başka bir yere açtım. Kadın benim burada.
Sen tamam.
Dur aşağıda o.
Sen aç, yukarı çık yukarı, bir üst kata daha çık. Gel.
Nereden çıkıyorsun?
Neredesin sen?
Ben çatıya çıkıyorum
Aa bak
Ha buradan
arkadaşlar.
buradayım, gel gel. Gel.
Nerede salon?
Tamam. Gel çık yukarı. Sağa dön. Sağ sağ buradan. Burayı aç. Heh, tamam. Şimdi burada anahtar arayalım. Anahtar bulun.
Yaşamadan sakın ölme. Abi burada değildi. Neredeydi o anahtar ya?
Yatak odası anahtarı da lazım bize.
Sonrasında bir kızla tanıştım.
Ayinler tamamlandıktan sonra cesetleri bodrum katında yakardık.
Yatak odası mı lazım? Deme abi öyle.
Onları
Aa salon anahtarı
Abi vallahi
kazan içinde yaktık.
sende değil mi?
lazım ya.
Salon anahtarı sende mi? Gelsene yine aynı yere.
Ne yapıyorsun salak, oradan gidemezsin.
Kapıyı açtığın yere gel. Gurur beni duyuyor musun?
Duyuyorum abi.
Gel ışık yakıp açıyorum bak gel. Aa buradayım ya, arkandayım.
Abi. Heh.
Heh. Buraya gel, şurayı da aç. Heh. Ya bir anahtar bulunca diğer yerlerde açılsaydı keşke. Böyle tek tek uğraşacağız mı? Yatak odası burası.
Abi oyunun öyle anlamı kalır mı sence?
Evet abi.
Bence mantıklı olurdu açılsın.
Aa, buradan bebekleri pışpışlayacağız. Bebekler çıkacak buradan anahtar bulunca.
Tamam biliyorum da ilk önce anahtarları bulalım bence yakmadan önce.
Şeye salonun ana kısmına hiç bakmadık. Oraya inelim gelin.
Tamam. Buralara bir bakalım. Üst kata.
Merdiven nerede?
Üst kata bakmayalım mı ilk önce?
Baktık hiçbir şey yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman.
Ömer anahtar buldun mu hiç?
Ne?
Anahtar buldun mu hiç?
Hayır. Kibrit buldum.
Lan koskoca 4 kişinin arasında bir tek anahtarı ben mi buldum?
Odun buldum.
Gel gel. Gel gel arkandayım.
Önce aşağı katı araştırmadık ya.
Burası nereye?
Aşağı katı araştıralım.
Kibrit
Araştırıyoruz arıyoruz.
Bodrum katı kapısını buldum arkadaşlar.
buldum.
Mutfaktan iniliyor.
Tamam. Sıkıntı yok. Burada şey kibrit var. Kibrit alacaksanız alın. Aa, anahtar var.
Abi ödümü patlattın Ömer abi.
Yatak odası.
Abi. Aa bebek buldum ben.
Yatak odası anahtarı buldum ben.
Ha, salon anahtarı lazım, gel.
Yatak odası neredeydi?
Yatak odası
Abi bebek
Alt kattayız.
ara katta, bir üst katta.
kadın burada, kadın burada benim.
Aa!
Tuttu beni lan, ne oluyor oğlum?
Çıldırdı.
Çıldırttım onu abi.
Niye çıldırdı?
Ben çıldırttım çünkü.
Ne yaptın lan?
Ne bileyim bir şey yaptım, özürlü oldu kadın.
Niye? Tamam gel buraya gel. Alt kata gel. Burada salon anahtarı lazım bize.
Ömer abi gel şunu bir halledelim ya. Nerede bu lavuk?
Alt kata geliyor mu?
Geliyorum ya abi.
Salon anahtarı lazım. Bodrum'a değil ama. Salona girmiştik ya, merdivenler vardı. Oradayız.
Burada burada ileride bu. Te burada ileride bir yerde.
Biz seni arıyoruz, sen bizi.
Aa te önümde önümde bizi arıyor, bizi arıyor.
Geliyor geliyor.
Kaç. Tamam gelsin, bir şey olmaz. Nereden çıkacağız buradan?
Yatak odası anahtarı var bende.
Oğlum şu merdivenlere gelin, merdivenlere.
Geliyor oğlum bu.
Ha burayı aç, burayı aç, burayı aç, gel. Aç burayı. Heh.
Bebiş, bebiş. Attığım adımda hırlıyor, geliyor, geliyor, geliyor.
Ha çatı katı anahtarını buldum.
Abi buldun da ben ayda beni tutacak bu arada. Ben kilitli kaldım.
Sen şu yatak odasının kapılarını açsana. Rahat hareket edelim.
Abi hırlıyor, girmem ben oraya.
Tamam. Burayı aç, burayı. Heh. Gidelim gel. Çatı katına çıkacağız. Gel, çatı katının anahtarı bende.
Abi siz neredesiniz? Kurban olayım. Ben tek başıma kaldım.
Çatıya çıktık gel. Çatıya gel. Çatıdayız. En üst kata.
Aa gördüm gördüm, ben de geliyorum dur. Geliyor peşimden geliyor.
Tamam, en üst kata gelin.
Abi dur dur, bebekler kaçacak.
Bodrum katı anahtarını da buldum.
Yakaladım bir tane.
Şimdi
Bebekleri yakalayın, bebekleri yakalayın.
Lan bana geliyor.
Bak
Kaç kaç buradan kaç.
<laughs> abi, abi bir tane bebek
Tutacak beni, beni tutacak.
Geliyor abi geliyor ya.
yakalayabiliyorsun.
biliyorum biliyorum. Ben takip ettim.
Bir tanesi.
Bodrum kata iniyorum ben. Bu arada bodrum kata gelin.
Neredesin?
Buradayım. Gel.
Hayır yoksun.
Bu arada işaretli bebekleri bulmamız gerekiyor sadece.
Aha arkandayım.
Neredesin? Ha,
Ha, buradayım gel.
Abi bu kadın beni tutacak he. Beni bekliyor bu arada.
Tamam bodrum kata gel, bodrum kata.
Abicim gelemiyorum. Bilmiyorum neresi. Anlamıyorsunuz mu? Bilmiyorum ama.
ilk oyuna başladığımız yer yavrum.
Lan lan bacaksız.
Beni şu kadından bir kurtarın ya.
Ya
Bu gerizekalı beni.
Atak mı bebeği? Ne diyorsun? Ya da herkes bir bebek bulsun öyle mi atalım? Herkes bir bebek bulsun. Odunları buraya taşıyak gel.
Herkes bebek bulsun.
abi her yer kilitli, bu ne?
Tamam arkandayız, arkandayız. Arkandayız lan, arkandayız gel.
Tamam tamam geldim.
Odunları buraya taşıyalım en alt kata. Odun bulan getirsin. Bak ben buraları hep açıyorum bodrum katın. Aha bir tane daha odun.
Bir şey diyeceğim. Bu bebekleri bırakınca kaçıyor muydu bunlar?
Gel burada odun var gel. Odun var burada. Yok yok. Onlar elinde kalıyor. Gel şu odun al şuradan. Gel arkandayım. Arkandayım lan.
Abi bende odun, kibrit ve bebek var. Alamam ki.
Bak odun var burada. Bunu da alın.
Abi odun var zaten, odun var.
Oğlum odun var zaten.
Alamıyoruz. Biz tek odun alabiliyoruz sadece. Diğerleri alınmıyor.
Şimdi ne yapacağız?
Odunları nasıl bırakıyoruz buraya?
İşaretli... Bu arada işaretli bebekleri tutmamız gerekiyor.
Hayır, bebek de bir tane alınıyor sadece. 4 tane bebekle oyun yapılıyor yüksek ihtimalle.
Aa, ne yaptın?
Geliyor.
Niye yaktın?
Kapat.
<gasps> Hepimiz şey yaptıktan sonra şey yapacaktık.
Yaktın mı?
Niye yaktınız? Allah belanı versin. Geldi piç.
Kullanımda diyor. Buraya gelmez herhalde değil mi?
Tamam yakın. Diğerlerini yakın. Diğerlerini yakın.
Siz neredesiniz?
Tamam.
Ben de
Allah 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 Allah.
Yakın yakın yakın. Ne varsa yakın.
Üst odada, üst odada bu arada. Kadın üst odada.
Tamam. Ben yakamıyorum şu anda.
Sen de yak. Sen de yak.
Bu
Dur bir yanacak ondan sonra.
Abi çünkü senin elindeki bebek yakılacak bebek değil.
tamam. Tamam, yakılacak bebekmiş.
Yo, yakılacak tabii.
Yaktım.
Sen karıya onu verdiğinde karı sakinleşiyor.
Yaktık işte. Tamam 3 tane yaktık.
O zaman elimizde bebek bulunduralım.
Kaç tane kaldı?
Bu arada bebeğe dönüşmüştüm ben geçen de.
Tamam çıkalım. Tamam hadi. Şimdi bebekleri arayın, bebekleri.
Neredesiniz bacaksızlar?
Üst katta bir tane bebek vardı, alınmıyor.
Ben kibrit var bir tane burada. Kibrit olmayan alabilir.
Abi hırlıyor bu. Beni alsanıza çıkamadım, korktum.
Tamam bebek arayın, bebek. Bebek arayın.
Abi bebek var burada da alamıyorum ben. Bende de yakılacak bir tane bebek var çünkü.
Niye alamıyorum?
Abi beni yakaladı, tuttu beni, tuttu.
Tamam aşağı kata in yak o zaman, yürü. Aşağı kata in yak onu.
Tuttu beni, dur dur. Abi bilmiyorum nasıl yakılacağını, siz anlamıyorsunuz mu?
Yatak odası anahtarı lazım.
Gel hadi gel gel.
Sen yanıma gel o zaman. Bodrum kata
Ne?
Abi aldın mı beni?
gel, ben sana göstereceğim. Durur Bodrum.
Bu kim?
Ben gel. Bodrum kata inelim.
Aşağıda değil misin?
Buradayım.
Tamam gel.
Dur korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Bodrum kata ineceğiz.
<laughs>
<laughs>
Bura aç. Heh, adamsın. Gel aşağı iniyoruz gel. Şu gururun elindekini de yakalım.
Oğlum, kavgaya gider gibi gidiyorsunuz.
Gurur gel. Yak gurur burada. Bebeği. E'yle E'yle.
Ben de bebek bakayım.
E'ye bas.
Yakacak hiçbir şeyim bulunmuyor diyor. Ben bebeği almaya çalıştım, almadı. Sikerim
Lan gurur.
Bir şey diyeceğim, beni bıraktınız.
bu ne, bozuk mu oğlum bu oyun amına koyayım?
Hayır hayır, mouse'la alıyorum, mouse'la.
Beni alın.
Gurur, bebek.
Beni alın.
Bebek neredesin sen?
Aşağıda kaldım.
Nerede aşağıda?
Kazan dairesindeyim.
Dur ben seni alıyorum. Neredesin? Dur ineyim aşağı. Bodrum katı anahtarı bende ya.
Ha, merhaba.
Yoksun ha, buradasın ya, gel.
Bir tane daha bebek
<laughs> Kapı açık.
Korktum da ben biraz.
buldum.
Aldım bebeği,
Ben biraz.
Hadi gel yukarı gel.
aldım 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 bebeği, geliyorum, bekleyin biraz.
Tamam sen Bodrum'da yak onu.
Aa!
Açık orası.
Kız burada. Kız burada.
Aa.
Nerede?
Aha dur.
Ha, bu bizi
Aa bebeği yakaladım. Bir bebek daha yakaladım.
Abi neredesiniz siz? Ben yine kaybettim sizi.
Bodrum'dayız, Bodrum'dayız. Gel.
Bir tane daha yaktım.
bizim oralara inmiyor.
Çıldırdı.
<gasps> Ben çıkmam ki.
5 tane kaldı arkadaşlar.
Ben çıkmam ki. Ben çıkmam ki.
Bir tanesi bende de. Abi beni tuttu, beni tuttu, beni tuttu.
Tuttu mu cidden?
Tutacak. Tutuyordu yani, kaçtım. Özürlü oğlum bu kadın.
<laughs>
Fake yedi benden amına koyayım.
Oo!
Ya bir şey diyeceğim.
Ne?
İçeri girer misiniz?
Abi şu beni biri bulsun da şu bebeğe bir tanesini yakayım.
Korkuyorum da.
Geldi mi?
Neredesin sen? Bodrum'a çıkıyorum diyorum.
Yukarıda geziyor, yukarıda
Gel.
Buradayım ha, gel gel.
geziyor.
Gel gel gel. Burada bak burası. Yak burayı. Ha, E'ye bas.
Sıçtık bu arada.
Odun gerekiyor, odun odun.
Odun lazım. Odun bulup geliyorum bekle. Kıpırdama sen.
Odun bodrum katında var.
Şu kapıyı kapatalım da
Tamam aldım ben. Odun var burada.
Bakıyorum.
gelemez.
Aldım aldım.
Tamam al kapıyı da aç.
Kaldık biz burada. Ha.
Tamam hemen bebek arayalım gelin. Bebek arayalım gelin. 3 tane bebek kaldı.
Siz gidin arayın.
3 bebek kaldı gel. Gel gel sen de gel.
Geliyorum.
Odun buldum arkadaşlar.
Üste mi çıktınız?
Hadi 3 bebek kaldı. Salondayız. Bebek arayın bebek. Aa burada burada burada. Hayır hayır hayır. Aa, Allah kahretsin seni.
<laughs>
Seni mi tuttu abi?
Ne oldu?
Tuttu beni tuttu.
Nasıl döndüreceğiz seni şimdi?
Abi bağırıyor.
Of ya. Aa burada anahtarlar düştü lan yere. Gelin yanıma.
İbrahim abiyi de yakacağız.
Lan beni
Neredesin
Şakası bu
Yanıma gelin.
sen?
tutuyor.
arada. Odun bulayım yak. Abi benle gel.
Burada burada geliyor, burada burada burada. Geliyor.
Benim yanıma gelen anahtarlar burada bak. İki anahtarı düşürdüm yere.
Abi beni.
Neredesin sen ama?
Salondayım salonda salondayım. Bak ışık açıp kapatıyorum. Bak.
Abi senin başındaki bu gerizekalı karı.
Hayır hayır o daha bir şey yapmaz. Sakinleşti gel.
Yapar yapar, beni kovalıyor gördükçe. Önünde Ömer abi, dikkat et.
Bak buradaki
Bende odun var ha,
Gördüm
anahtarları al.
haberiniz olsun.
gördüm.
Buradaki anahtarları al.
Kibrit aldım ben.
Beni
<gasps> Ne oldu? Ne oldu?
Ben çatı
Ne oldu?
çıldırdı şu an çıldırdı.
katına çıkayım da.
Çıldırdı geliyor geliyor.
Beni tuttu.
Ah be.
Enti.
Tuttu mu cidden?
Ha şeyi tuttu.
Evet evet.
Abi hadi 3 bebek kaldı ya. Beni yakınca düzeliyor mu ben?
Ha,
Sen oyuncak
Acaba?
evet abi gel aşağı.
bebeksin diyor lan.
Aşağı gel aşağı.
Lan burada bir anahtar daha kaldı. Ömer benden aldığın anahtarın olduğu yerde bir tane daha anahtar kaldı.
Aşağı gelin, ikinizi aynı anda yakayım.
Neredesin yavrum sen?
Duydun mu Ömer?
Aşağıda bodrumdayım.
Bodrum'a nereden ineceğiz oğlum ya?
Bir dakika bekle.
Abi ben bak, ben bebeğim bak, beni görüyor musun Ömer abi? Arkandayım bak ben.
Gördüm gördüm. <laughs>
Lan bu benim abi.
Ay ödüm koptu.
Abi beni yakma yerine götür de yaksınlar beni.
Gel.
Gel gel.
Abi nasılım?
Yak beni.
Boyum büyük değil mi çok?
Nereden gidiyorduk ya? Yolu da şaşırdım.
Abi ama düzelmen gerekiyor.
Yanmıyorum ben niye? Heh geldim normale döndüm.
Ha geldin.
Tamam tamam. Mouse tuşuna basmam gerekiyor.
Gel gel bu taraftan gel.
Ben Ömer abiye güvendim amına koyayım. Boku yedik, adam götüremiyor bizi.
Gel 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 gel.
Oo bebekken çok zıplıyorsun lan.
Evet.
Hey Gurur aşağı indiğinde aleve mouse bir tuşuna bas.
Ha?
Sol mouse'a bas.
Yaptım abi yaptım. Ben space'e basıp.
Düzeldin değil mi? İbo, İbo gel. İbo beni yakaladı İbo. İbo sana benim yanıma gel dedim.
Geldi.
Neredesin ki sen?
Nasıl yapacağız? Beni de yakalayacakmış bu.
Fırın var ya, fırının oraya git.
Neredesin? Nerede?
Orada düzeliyorsun. Dur hatta ben şey yapayım.
Tamam ben düzeldim zaten de. Ben bebek arıyordum yukarıda.
Ben de düzeldim.
Bir şey
Ben çatı katı anahtarıyla bodrum katı anahtarını aldım, tamam.
Bu niye bu niye burada duruyor?
geçemeyeceğiz ki. Geçemeyeceğiz ki. Aa.
Şey yapmıyor. Siktir git lan şuradan.
<laughs>
Amına kodumun çocuğu.
Oğlum bebek arıyorum bulamadım ya.
Abi ne bebeği, ben bakışıyorum karıyla oğlum, ne yapıyorsun lan?
Bu çıkmıyor burada.
Işığı kapatsak ne olur? Ananı
Ha geldi. Özürlü gibi yürüyor. Bana para ver, bana para ver.
Aa kapattım. Aa birini onunla birlikte kapattım.
Tamam.
Beni onunla beraber bırak.
Kaç tane bebek kaldı?
Delirdi.
Delirdi.
Bebek bulun.
Delirdi.
Bebek bulun.
Sıçtım, sıçtım.
Bebek bulun.
Sıçtım uçuyor.
Buldum, bebek buldum bir tane. Bir tane bebek buldum.
Ama gerizekalı.
Ben çatıya çıkıyorum. Çatı katını açacağım.
Beni yakaladı.
Orada bebek var.
Hayır hayır hayır.
Ulan lan seni kurtaracağım diye beni yakaladı he.
Ya.
Çatıyı açtınız mı? Aha bebek buldum bir tane daha.
Abi bebeği siktir et, beni yakaladı.
Ben de buldum da Bodrum'a inemiyorum. Bodrum'a nereden ineceğim ya? Bulamıyorum Bodrum'a inme yerini.
Hani hepiniz biliyordunuz.
Ya çok karışık ya.
Unuttum oğlum. Çok karmaşık. Buradandı galiba ya. Aynen. Buradan nereye
Beni biri
İnsan
gidiyorduk? Soldan.
Bodrum'a götürebilir mi acaba?
aşksız olmaz aşksız.
Abi ben buradayım, beni götürsene.
Aha bebek.
Benim lan o benim.
Ha gel gel. Gel.
Bebek.
<laughs>
Oğlum Bodrum'a nereden iniyoruz ya?
Nereden gidiyorduk ya?
Abi ayıp ediyorsun ha.
Ha, şuradan.
Bana bebek diyorsun abi, bana ayıp ediyorsun ha.
Bebek.
Ha gel gel buradan gel.
Oğlum Bodrum'a inecek yer bulamıyorum ya.
Geldin mi?
<gasps>
Çıldırdı. Ben buldum kanka.
Nereden? Geliyor geliyor geliyor.
Aa yakmak için odun lazım, odun lazım.
Abi gel ikimiz de aynı anda.
Aa, yine beni aldı.
Abi Bodrum nerede ya?
Yine beni aldı ya.
Şu Bodrum'u bulsam gideceğim.
Odun lazım.
Oğlum bebeği düşürdüm, yine beni aldı. Bebek burada, oyuncak.
Odun bulmaya çalışıyorum.
Bak anahtarla bebek burada. Buraya yanıma gelin.
Bodrum'dayım, Bodrum'dayım, Bodrum'a da gittik beraber.
Yanıma. Beni dinliyorsunuz mu? <laughs> Ne Bodrum şarkı söylüyor.
Dinliyorum, dinliyorum.
<laughs>
Orta kattayım. Aa buradayım, gel.
Odun
Gel bebek de burada bak.
Bodrum'dayım, gelin.
bakmaya çalışıyorum.
Lan lan biri geçti, biri geçti yanımdan. Gel gel geri dön.
Ben geçmişimdir. Aa ne yapıyorsun lan abi?
Tamam. Dur dur odun bak.
<laughs> Ne haber lan?
Ya abi sen ne yapıyorsun?
<laughs> Sağ ol, ben de. Bodrum'a nasıl ineceğiz oğlum? Dur.
Abi ne bileyim gel iki mal şimdi bulamayacağız orası ya.
Ha gelin gelin gelin. Bak şey
Abi gel zıplayalım.
<laughs> Oğlum neredesiniz ya?
Abi nasıl zıplıyor bak. <laughs> Lan Bodrum.
Ne oldu?
iki tane kaldı arkadaşlar.
Ne yaptın? Niye öyle yaptın?
Ha Bodrum burada, gel gel.
Bebeği.
Bodrum burada gel.
Aa kovalıyor kovalıyor.
Çalışıyorum senin için.
Bodrum burada gel. Gel Bodrum burada gel.
Kovalıyor kovalıyor, kadın kovalıyor. Yakın bizi bakayım. Hoppa.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi senden de
İyi gel gel.
sarılıyor ha.
Bebek buldum bebek.
Üst katlara bakacağım bebek için.
Ben de üst kata çıktım.
Hmm. Dişlerini görüyor.
Üst katta bebek yok.
<laughs> İki geri zekalı kaldık burada.
Üst katta bebek.
Çıkarsan ölürsün.
Oğlum siz niye çıkıp bebek aramıyorsunuz? Bitti oyun zaten, az kaldı. Hayır beni alacak.
Aa gördüm bir tane.
Aa!
Neredesin?
Aldım ben bir tane bebek.
Nereye gittin?
Bebek buldum.
Gel aşağı.
Bak en üst katta duyuyorsunuz, beni dinleyin bir. En üst katta şu an ve 3 tane anahtar en üst katta düştü.
Bebek buldum.
3 tane anahtar en üst katta düştü.
Bebek buldum.
Duydunuz mu?
Abi yakmayaydın iyiydi. Tek bebek çok zor olacak.
Hadi bir tane kaldı arkadaşlar.
Sıçtık.
İmkanı yok, ben Bodrum'dan çıkmam. İmkanı yok.
Zaten birimiz Bodrum'da kalsın.
Hayır hayır, herkes çıksın bir bebeği arasın ya.
Ben Bodrum'dayım.
Bir bebek kaldı zaten.
Tamam, bende o birkaç tane oda anahtarı var. Ben arayacağım işte.
En üst katta 3 anahtar kaldı, bak oraya bakın. Aa şu an yanar döner arıyor.
Oğlum bu nasıl gidip geliyor? Allah cananı vermesin.
Cenahı vermesin.
Ne abi?
Gel yan da şunu.
Şurayı yakın yakın.
<laughs> Cenahı.
Yaktım.
Yakın şunu.
Yan.
Ne haber?
Bak.
Ne yapıyorsunuz? Şu an üstümüzde.
Odun kalmadı ha, dur. Şuradan odun bakayım bari. Aha yakaladı beni lan.
Allah. Polis gibi kırmızı ışık yakıyor.
Gel neredesin gel. Anahtar var mıydı sende? Ömer.
Anahtar vardı bende de ben öldüm galiba herhalde. Öldüm.
Aa beni de aldı. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, sizi de alır yoksa. Kapıyı kapat.
Aa bizi nasıl alacak kurban oldum.
Ay,
Alıyor
Tamam gelin
kapıları açabiliyor.
alıyor, kapıyı kapat.
de büyüyün hemen. Gelin de büyüyün hemen.
Şu an kırmızı alarmda full kovalayacak. Bak ben dedim.
Aa.
Oo beni de aldı lan.
Hey.
Dört lalesi beni de
Keşke sonuncuyu
Şurayı yak, şurayı yak.
aldı.
Şurayı yak, şurayı yak, şurayı yak.
yakmasaydım ya. Bir tane daha bebek bulabilirsem.
Kapıyı.
Çok korkuyorum. Kalp krizi geçireceğim. Panik atağım tutacak.
Aa!
Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Adam orada görmüyor mu?
Ya kovalamaz daha dedim, kovaladı.
Abi ben şimdi
Bebek yok mu ya? Bebek, bebek, bebek.
Abi red light alınca, red light yakınca kovalıyor herkesi.
Buradan çıkınca kovalıyor.
Aa biri bizi daha alacak lan.
Buraya giremiyor. Buraya giremiyor, buraya giremiyor.
Ben dedim size ama dedim son bebeği öyle yakmayalım dedim. Siz beni dinlemediniz.
Şimdi şey diyeceğim. Son bebeği bulmamız lazım.
Ha, aldı birini, aldı birini.
Beni aldı oğlum yine.
Odunum yok, odunum yok, kibritim yok, hiçbir şey.
Bende var, odun var. Odun var bende. Odun var bende.
Abi gel bir karşılıklı erik dalı oynayalım.
Gel. Gel buraya. Ha, erik dalı gevrektir.
Gevrektir, erik
Erik dalı.
Aa, ne gevrektir
dalı
<laughs>
amına koyayım.
gevrektir.
Sikecekler bizi, gelin şuraya.
Gel gel. Gel.
Yakın beni.
Abi çıktığın an, aa hoş geldin.
Aşağıdayız gel.
Merhaba, hoş buldum.
Merhabalar.
Arkadaşlar bak.
Oo Nini Pooh ne haber ya?
Beni tanımadan diyor ne kadar zalimsin, rakibim bulamaz.
Şimdi şey yapıyoruz. Bak son bebek kaldı, çıkıp aramamız lazım. En üst katta anahtar var.
Abi yok yok ben çıkmam, ben Bodrum'dayım, takılmıyorum, siz çıkın.
Hadi hadi gel gel, sen de gel gel. Dört.
Gelmem.
Son bir bebek hadi.
Bodrum'da Evet.
Abi bana ne yaparsan yap çıkmam şu odadan.
Çıkman lazım ama bak şu an oyun oynuyoruz beraber.
Beni yakaladı.
Lütfen, lütfen,
Yakalamadı.
Ben çatı katına çıkıyorum. Çatı katına çıkıyorum.
Yakalayamadı beni hayret.
Çok korktum aptal, çok korktum.
lütfen bana yayın aç.
Hey, ne yapıyorsun?
Aha bebek buldum. Bebek buldum arkadaşlar.
Nerede buldun? Neredesin?
Beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Dur bakayım. Sen ne yapıyorsun?
Buradayım, buradayım.
Anahtarları aldın mı Ömer? 3 anahtarı vardı.
Aldım, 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 aldım.
Tam en aşağı in, ben yem ederim kendimi.
Tamam oğlum nasıl ineceğim ya?
Evet. Gel burada merdiven var gel.
Buldun mu bebek?
Tamam gördüm, gördüm. İniyorum.
Ya bu Ömer'le
Buldun mu bebek?
Oğlum lan. Değil mi oğlum?
İbrahim'e şey, konuşma sınırı koymamız lazım.
Oğlum dolaşıyor buradan lan.
Bu ikisine bir kota koymamız lazım bizim.
Gel gel. Buradan bak, buradan gel.
30 saniyede 3 cümle.
Aa, sen kaç, sen kaç, sen kaç.
Yakaladı mı seni? Ben kaçıyorum.
Sen kaç, evet sen kaç.
Son bebeği yakacağım. Kapat kapıyı.
Hadi yak, yak da bitsin ya.
Buldun mu? Buldun mu?
Buldum buldum.
Buldu buldu.
Yaktım.
Bitti oyun, yendik lan seni orospu.
Ez kolaydı.
İşte bu ya.
<laughs>
İşte bu ya.
Ya bir de kolaydı diyor ya. Spa sen buradan dışarı mı çıktın?
<laughs> Burada bekledi.
Şey.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs> Söyleyemiyoruz ya.
Ne yapacağız şimdi? Bu yandı.
Dur yansın da bitsin de. Ama o belki sahte bebektir ha bu arada. Doğru bebek miydi?
Hayır, sahte bebekleri yakamıyorsun.
Doğru doğru.
Ne oldu şimdi dışarı mı çıkacağız o zaman?
Yarra gibi oyunmuş bu ne amına ne oldu?
Ha evet, şeye gitmemiz lazım sanırım.
Bence bir bebek daha kaldı ya.
Bir şey diyeceğim, son bebek miydi bu, emin misin?
Son bebek, son bebek, evet. Beni yakaladı.
Kaç kaç kaç. Oğlum nasıl arkada?
Abi nasıl yakalayabiliyor?
Beni yakaladı.
Neredesin Ömer?
Son bebeği yaktıysan bunun ölmesi bayılması lazım.
Aa, belki de şey bu hani burada bir tane ayin odası vardı ya başka. Salonun altında. Oraya mı gidecektik? Ne yapacaktık?
Ay hoş geldin Bıdık.
Şurayı yakın da ben bir canlanayım. Arkadaşlar ocağa yakın.
Aa,
Beni yakaladı beni.
bende kibrit yok, odun kibrit var da odun yok.
Ocağa yakın da ben canlanayım.
Bir şey diyeceğim abi, bu salak aslında beni yakalayamıyor. Ben bunun arkasından koşuyorum ama.
Çatıda odun var arkadaşlar. Çatıya merdivenden dümdüz çıkıp.
Çatıda mı?
Aynen.
Oha abi benim için çok zor bir şey bu.
Oğlum hiçbir yerin anahtarı yok ki nasıl?
Yapma ya lütfen. Bak halva
Abi vurmuyor, ben çıkmam dışarı.
Var ya.
birinin yakması lazım burayı. Bak gel beni takip etsen. Ben sana çatıyı göstereceğim. Ya da gidip al.
Tam burada burada burada.
Burada şu an burada çıkmadı.
Tam geri kaçtı baya. Yine geldi. Aa sakinleşti lan bu.
Takip ediyor mu beni? Aa, takip etmiyor beni.
Hayır hayır, sakinleşti sakinleşti.
Aa!
Aa bebeğin biri yatak odasından, yatak odasında.
Oğlum bu dördüncü yakalanışım yeter ya.
Abi dur dur, bebeğin biri yatak odasında. Yatak odası anahtarı bulmamız lazım.
Ben yine yakalandım ya. Burada şu
Abi beni
Odun.
an. Geliyor.
dinliyorsunuz mu siz?
Bak çatıda odun var.
Geliyor. Heh.
Biriniz çatıya çıkıp odun alıp yaksa bizi normale döndürse.
Bak bak. Bir tane bak bir tane bebeği buldum yatak odası anahtarında. Ay, yatak odasında.
Bende olması lazım o anahtar.
Tamam abi gel o zaman benim yanıma.
Anahtar yakalanınca düşüyor ama bak dikkat
Neredesin sen?
Abi buradayım gel abi buradayım.
edin.
Bak atladım. Zıplayacağım şimdi bak. Işık açıp kapıyorum sürekli.
Dur bir dakika,
Geliyor geliyor.
Kapı açtın sen. Kapı açtın sen.
merdiveni bulabilirsem.
Kapı açan sen misin?
Yok ben değilim o.
Yo yo otomatik açıyor kapıyı.
Vay orospu çocuğuna bak.
Ay,
<laughs>
Sen mi yakalandın? Yakalandın mı?
ne oldu bilmiyorum ama bir anda kırmızı ışık geldi, arkamdan ışınlandı ama beni yakalamadı, anlamadım.
Bak yukarıda odun var. Üst katta kim var?
Üstüme de bodrum.
Üst katta kim var?
Abi ben varım ben biraz üst katta, bu ikinci katta falan ben varım. Bak yatak odası anahtarı bak.
Tamam.
Bodrum kata çıkmaya çalışsan en üst kata bak.
Geliyorum.
Çatı katına çıkmaya çalışırken göreceğim beni bebeğim zaten.
Tamam.
Oğlum ben Bodrum'u bulamıyorum ya.
Yatak odası anahtarı. Aa, bende yokmuş ya. Benim anahtarlar düştü ya.
Abi bana neden o zaman laf yaptın?
Düşüyor düşüyor Bodrum şey yakalayınca seni anahtarlar düşüyor.
E yatak odasında hiçbir şey yok. Yatak odasında hiçbir şey yok.
Yatak odası. Abicim sen göremezsin, ben bebek olduğum için kapının içi gözüküyor.
Tamam, ben içerideyim, içerideyim.
Abi yatak odası anahtarı diyorum.
Tamam, yatak odasındayım.
Bir sürü yatak odası var kanka. Bir sürü yatak odası var.
Evet bir sürü yatak odası var. Aa açıldı lan kapı.
He,
Aa kapıyı aç. Aa!
ne oldu?
Oğlum ben bu gerizekalı karı kapıyı açtı, ben içeri girdim.
Evet.
Aha.
Ya bu
Yakamıyor mu burayı?
Yatak odasındayım şu an.
arada Bodrum'a inelim de şu ocağı
Aa,
Abi bak ekran açıyorum, gelsenize.
yakın.
Dur bir dur, ekran açıyorum. Bir ekrana gelin be.
Ocağı yakın da normale dönelim arkadaşlar.
ne
Bak böyle
Hayır ekrana gelin.
oldu GG mi?
olmaz.
Çatıya çık da odun getir yürü.
Abi bak bak.
Abi aa,
Yayına gelin bir yayına bak.
Ya mutlaka getirmen lazım yoksa kurtulamayacağız bak.
ama ben çıkarsam
Ya direkt beni takip et demiştim. Dur ben bulayım da senin yerine.
bir şey diyeceğim. Bodrum katta yok mu odun? Vardır.
Yok yok, kalmadı.
Nasıl kalmadı?
Yayınıma gelseniz iyi olacak var ya.
Vardır.
Yayınıma gelsenize be.
Ya kalmadı diyorum, vardır diyor ya.
Aa,
Orada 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 dur. Orada gelemiyor ama oraya.
senin yayınına sıçayım, tamam mı?
Aa, yakalandın mı?
Senin yayınını
Abi ben kapının içi, ben yatak odasında kaldım bu arada.
Herkes
Ben dönüşemeyeceğim hiçbir türlü. Aa GG amına koyayım. Orospu çocuklarına bak.
abi bir bebek yerine koydu yapacak sıkıntı.
ya o değil de bütün bebekleri yaktık biz. Neden böyle oldu?
Evet bu arada ama lanetli olmayan bir bebek yaptık biz ondan herhalde. Çünkü böyle olmaması gerekiyordu.
Neyse olsun, elinize sağlık. Bugünlük bu kadar yeter pasifi maceramız.
Evet evet.